Bizim bir şey yapmamız lazım.
Ben de düşünüyorum ama hiçbir şey bulamıyorum.
Allah'ım sen şu sevenlerin yüzünü güldür ya.
Amin.
Zeynep ya.
Ol canım, ol, ol. Çok mu acıktın sen? Hı? Efendim baba.
Alo kızım, sesin niye buğulu geliyor?
Yok babacığım, iyiyim ya, merak etme.
Kızım, <clears throat> ya ben bir halt ettim de.
Ne oldu?
Ya evin borularını tamir ederken yani her şeyi birbirine kattım. Evde su yok. Her taraf kirpas içinde. Sen bu gece Fatma'da kalsana.
Ya yok babacığım, olur mu öyle şey şimdi? Fatma Ana'yı da rahatsız etmek istemiyorum. Ben gelirim, akşam birlikte hallederiz, tamam mı? Merak etme.
Ne oldu, eve bir şey mi olmuş?
Babam evin altını üstüne getirmiş. Akşam eve gelme diyor.
E bizde kal.
Ya hayır, olur mu öyle şey?
Hayır, evde kalamazsın ki zaten, bizde kalıyorsun.
Baba bir dakika.
Kızlar gecesi. Zeynep sen ben mısır patlatırız, film açarız, dedikodunun dibine vururuz değil mi Zeynep?
Şahane olur.
Harika olur.
Ali ne olacak?
Ya atarız evden. Versen bakayım. Ver. Tahir babacığım. Siz benim öz babam sayılırsınız. Yüksek müsaadenizle Gonca bugün bizde kalabilir mi? Teşekkür ederim.
Tamam, tamam Nurbanu. Kapat, tamam, tamam.
Siz daha yeni evlisiniz, olur mu öyle şey?
Ya Gonca saçmalama, önümüzdeki 40 yıl daha muhtemelen Ali ile birlikte olacağım zaten. Ben Ali'yi arıyorum.
Ya dur dur, hayır, ev zaten darmadağın şimdi, bir de ne bileyim ne yiyecek babam akşam?
Ay iki yumurta kırıversin.
Nurbanu organizasyonu yaptı bir kere.
Ok yaydan çıktı bir kere. Hadi ben arıyorum.
Ya doktor, Allah'ını seversen bir çare bul ya.
Ah bulamıyorum Halim, bulamıyorum. Yani yüz binlerce aşık barıştırdım. Milyonlarca yuva kurdum ama bu konuda bir çare kaldım. Olmuyor.
Ne oldu? Aklına bir şey mi geldi?
Mesleği bırakıyorum hadi.
Ne?
Madem adamın hasıyla dünyanın en iyi kalpli kızını barıştıramıyorum, o zaman veda vakti gelmiştir Ali.
Ya iyi de niye soyunuyorsun ya? Niye?
İş kıyafetlerimi çıkarıyorum ve Sivile dönüyorum.
Ya aha. Bak ışık saçan yüce kadın oluyor.
Tamam Ali, tamam Ali, kör olacağım, aç aç.
Bak. Nurbanım, hayatımın ışığı.
Aşkım, operasyon başlasın.
Ne operasyon aşkım?
Togon operasyonu.
Togon derken aşkım?
Ya Toprak Gonca operasyonu aşkım, bak şimdi. Gonca bu akşam bizde kalacak, tamam mı? Sen de Toprak'ı ara, ayarla onu da.
Seni kutluyorum Nurbanu.
Ya gözünü seveyim dibimden bir git ya.
Ver şu telefonu. Ya ver şu telefonu. Alo Nurbanu. Çok romantik bir ortam olsun Nurbanu. Böyle mum ışıkları, romantik müzikler, gül yaprakları. Çok...
Doktor. Ali hemen Toprak'ı arasın.
Hemen toprağı arayacakmışsın. Nurbanu söyle.
Ya tamam ararım da sen de mesleğe dön. Bir de gözünü seveyim giyin ya.
Düşüneceğim.